Selam arkadaşlar, ben Egemen Alban. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta ev yapacağız sıfırdan falan. Zombilerle kapışacağız böyle. Şu an barışçıl moddayım. Ev yapmak için odun toplayacağız. Sonra yemekler falan yapacağız böyle. Barışçıl normal survival modda oynayacağız.
Olmaz, ben yapamıyorum. Aklım hep
<laughs>
sende sende, yine beni sevmesen de.
Aha, inek bulduk. Şunu bir öldürelim biz. Bunun etini alalım. Yavaş yavaş öldüreceğiz. Öyle de amına.
Keyfime gelmesen de.
Şunu yaptıktan sonra her şey tamam zaten. Şöyle şuraya bir boşluk bırakayım. Neden diyorsanız aydınlık olsun içerisi. Çünkü meşalemiz falan da yok. Lan ay amına ay amına koyayım ya. Hadi be kardeşim, çok da yavaş geleyim. Lan ben burayı kapatmayacaktım. Lan nasıl bir ev oldu bu amına kodumu ya. Ha şöyle. Ay babanın. İyi, odunlar bitti arkadaş. Ay ananı ya. Odunlar bitiyor. Gece de oluyor. Zombiler gelmeye başlayacak. Ben bunun üstünü kapatamam yalnız bu odunla. Lan yap şunu gündüz. Kusura bakmayın arkadaşlar, şimdi gündüz yapıyorum yine. Zombiler gelene kadar. Şurayı kapatmama yeter anca bu odun. Yok lan, daha kırk. Nasıl ineceğim ben şimdi buradan? Oha, çok uzatmışız lan. Öf. Şimdi şunu da şuraya. Yetmez ki bu odun oğlum, yirmi altı tane kalmış. Lan kapı da yok evde. Ay ya of. Çok uğraştıracak bizi bu. Bu bölüm zaten ev yapmakla geçecek. on dakika olmuştur zaten başladı. Gidelim bu odun kasalım. Bu bölüm ev yapacağız sadece. Diğer bölüm şey, evi düzenleyeceğiz. Zombi falan çağıracağız işte. Böyle gidecek.
Bitti. Lan evde cam bile yok la. Kır şurayı, şurayı kır, cam olsun. Sonra şurayı da kır. Şurası kapı zaten. Ne yapacaktık biz? Hah, çatıyı devam ettiriyorduk. Yavaş yapıyorum ki şeye bozulmasın. De böyle olmasın işte diye yapıyordum. Hadi be. Ay amına koyayım senin ben ya. Ne çabuk bitti lan bu. Şunu kaç tane geliyor buradan? yirmi sekiz tane geliyor. Ay senin babanın. Evin yerini yapalım ki. Evin yeri toprak olsa da olur be. Bir bok fark etmiyor zaten. Odunlarım bitiyor arkadaşlar. Son dört odun kaldı. Bitti lan. Odunlarla bak. Şu odunlarla bu evi yaptım. Bu ağaç nasıl gözüküyor lan? Ben ne yapmışım bu ağaca? Sihirli ağaç amına koyayım. Köpek var. Çübe. Aa! Aa, bu ne? Barışçıl modu al lan. Oğlum aklım çıktı. Ayaklarım titriyor. Amına koyayım, birdenbire çıktı oradan ortaya. Uh, ayaklarım titriyor. Allah çarpsın ayaklarım titriyor. Dedim ne oluyor amına koyayım. Ben neden odun topluyorum ki? Ben odun toplayıp ne yapacağım? Ev bitti zaten. Kapı nasıl yapılıyor ama kapı? Onu çözemedim ben. Gene ne bağırıyor eşek torbası gibi. Lan sus hadi av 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 av. Gel sen de şuraya. Köpek içime girmiş, evin içine nasıl girdin lan? Sana vursam mı? Vurmayacağım. Isırayım çünkü. Lan oğlum evin içi kapkaranlık ya. Nasıl yapacağız ki biz bunu?
Game moda geçip evi mi düzenlesek arkadaşlar? Öyle bir düşüncem var. Lan ne oluyor buna ya? Kusura bakmayın, Game Mode bire geçtim. Şimdi evi düzenleyeceğiz. Kapı falan koyacağım. Kusura bakın. Lan bu köpek yine mi girdi evin içine? Hah, girmemiş. Kapı nerede lan? Ay senin babanın amına. Bu nasıl bir yer ya? Evin yaptığımız yere bak. Koy şuraya cam. Tamam, bu kadar. Burada camlar bu kadar yeter. Şuraya da aynı şekilde cam. Bu cam neden üstte? Üstte değil. Lan üstte. Üstte mi bu cam? Oradan üstte evin içinden. Burada altta gözüküyor. Çok iyi bir ev. Ev cidden çok iyi amına koyayım. Bu nasıl ev? Evin temelini topraktan yapalım. Tamam, kapı girişi de güzel. Yerini yapsak mı ya? Dur bu şu fener koyayım ben şu. Fener koyup evi yapacağım. Ay amına babanı. Tamam, dört tane yeter buraya. Her köşeye bir tane yapacağım ya da. Ben neden zıplıyorum ikide bir? Çok ses geliyor. Kulağım ağrıdı. Kendi sesimi duymuyorum. Biz kapıyı oraya direkt koyarak hata yaptık bence. Neden diye soracak olursanız kapının altında toprak var amına koyayım. Gel sen şuraya. Şunu koy. Tamam. Şimdi fenerden koyacaktık biz değil mi? Evet. Koy. Sandık falan da al.
Oldu. Bunun içine koy. Hatta şu eti ne yapacaksın? Alt, şuraya altmış dört altmış dört altmış dört diye koy. Tamam, şimdi zırh koyalım buraya. Elmas zırh. Başka ne olabilir ki? Gümüş koymamı bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Ha. Ya neden mi uğraşıyoruz böyle? Al şuraya direkt elmas koy. Ya boş ver be. Lan ne yapacağımı şaşırdım amına. Tamam, kalsın orada bir tane yeter. Yatak falan da koymamız lazım bizim. Bunları koyalım. Zaten video bitiyor. Lan bu nasıl yatak amına? Ha, buraya yatak koyulmuyor. Neden koyamıyor? Nereye koyacağım ben yatak? Saçma sapan işler. Asamayız mı bu fenerleri tavana be? Lan tavana koy şu fenerleri. Lan ne oldu buna? Bu nasıl fener? Lan bu nasıl duruyor böyle? Neyse çık amına. Yerde olmasa fener be. Nasıl hemen? Hiç sandık kıpırdamadan yaptım. Çok zekiyim oğlum ben. Tamam, oldu herhalde bu be. Koy şuraya bir tane daha cam. Benim simetri hastalığım var. Şuraya da koy bir tane. Lan şuraya da koy bir tane daha. Tam ortalanacak burası. Ortalanmıyor ki burası. Şuraya da koy. Nasıl da tam ortalandı mı? Ortalandı. Tamam o zaman. Ay amına koyayım. Cam nerede? Şuraya da koyalım iki tane. Lan ne yaptık eve ya? Evimiz bu kadardı. Evimizin dış görünüşü bok gibi. Ama olsun. Aslında güzelmiş lan, bok gibi değil. Diğer bölümde ne yapacağız? Zombilerle çatışacağız. Bu köpek de ne gezinip duruyor burada be? Lan amına kudumu köpeği. Siktir git evine. Sevdi bu beni bana amına koyayım. Neden seviyorum ben seni, dövüyorum ama.
Neyse arkadaşlar, ben şurada yatayım. Yatılmıyor ama gece uyuyabilirim şimdi. Nerede amına koyayım, kim uyduruyor bunları? Gece uyuyabilirmişim sadece. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız dediğim gibi like atın, abone olun, yorum atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Amına koyayım, elim kırıldı. Az siktir, kırdı bu hayata. Amına koyayım, bir videoyu kapatamadık ya.